Tarımda en büyük devrimlerden biri olan traktörü icat eden Henry Ford taşlanmıştı. Ama yoluna devam etmişti. Dünyanın yuvarlak olduğunu söyleyen Galile zindana atılmıştı. Ama tezinden vazgeçmemişti. Engelli olduğu için yarışamayacağı söylenen Enzo Ferrari pes etmemiş, dünyanın en iyi yarış arabasını yapmıştı. Büyüme hormonu yetersizliği sebebiyle spor yapamayacağı söylenen Messi mücadeleye devam ederek dünyanın en iyi futbolcusu olmuştu. Oyun pistinde araba kullanırken beceriksiz diye alay edilen Schumacher dünyanın en iyi yarış pilotu seçilmişti. Bir ara duyma yetisini kaybeden Beethoven besteleriyle müzik tarihinin zirvesine yerleşmişti. Uçma denemeleri alay edilerek karşılanan Hezarfen Galata Kulesi'nden Üsküdar'a uçarak tarihe geçmişti. Haliç'in önüne gerilen demirleri aşamayacağı söylenen Fatih gemilerini karadan yürüterek İstanbul'u fethetmişti. Dünyaya ve insanlığa büyük hizmetleri olan bu isimlerin hiçbiri de kendilerine dayatılan yapamazsın, edemezsin, başaramazsın telkinlerine kulak vermeyip hedeflerine ulaşmışlar. Sizlerden de hayallerinizden vazgeçmemenizi, kendinize inanmanızı, çalışmanızı ve azmetmenizi istiyorum.